Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Korku Asansörü oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, başladı.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz şu anda.
Arkadaşlar korku asansörü biraz korkunç. Bir, bir tane birkaç kere girdik biz. Yani girmemize gerek yok.
Hı hı. Dedi.
Gel. Ben yere düştüm.
<laughs>
Beni de alın lütfen. İki saniye kalmış. Ghost. Hayaletmiş arkadaşlar. Hayalet katındayız. Dışarıda bir hayalet var. Bu pek korkunç. O yüzden ben para toplayacağım. Bütün paraları ben aldım. Hepiniz ağlıyorsunuz. Hayalet pek korkunç değil ama içeri girdi böyle, içeri sokmuyor bizi. İçeri girenleri öldürüyor ya. Manyak çünkü o.
Evet öyle.
Arkadaşlar benim bir amacım var, ölmemek.
Benim de.
Video bitene kadar ölmemeye çalışacağız.
Ölmemişim.
Ölme challenge.
Çağ.
Ama hayalet pek korkunç değil. Hatta
Aynen <laughs> ama öldük. Yere düşelim.
bu ne be? Asansör. Arkadaşlar şurada bir gözler var. Biraz korkunç. dört saniye kaldı. İki.
Gece üçü
Testere. Arkadaşlar testeredeyiz. Testere bayağı şey.
öldüm arkadaşlar. Şuna tekrardan gidelim.
Testere neredesin?
Testere. Testerenin arkasından geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çok değişik bir yerdeyim. Eve girdim. Neyse bitti.
Neden birisi aşağı atladı? Arkadaşlar şu yüz çok kötü. Önüne geçmişler korku evine diye.
Arkadaşlar dört saniye kaldı. Bir. Chucky. Chucky. Arkadaşlar Chucky. Katil o.
Mağazanın içinde.
Sanki
Ah. Allah.
Arkadaşlar ya marketin orada saklanıyor. Neyse tekrar giriyorum. Zebra sen öldün mü?
Hayır. Böyle saklanıyorum.
Biraz korkunç ama
Gelmiyor değil mi? Oh.
Chucky dediğin nedir ki? Küçücük bebe. Ama katil. <laughs> Bir canlı.
Geç. Gel. Geç.
Geç de ge, ge, geç ge diye isim mi olur ya? Bakayım arkadaşımız ismi neymiş. Fızı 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 fızı.
Jeff the Killer nerede? Hmm. Jeff the Killer.
Direkt öldürdü beni.
Ben ölmedim. Ben bir kere öldüm sadece.
Ben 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 de bin kere öldüm.
Asansörün içinden Jeff the Killer. Uy. Yardım.
Ya girdiğim an öldürdü ya.
Jeff the Killer. Bak ben buradayım.
Bitti mi?
Hayır, asansörün içinde. Evet. on beş saniye gitti. Biraz korkunç ama o kadar da değil yani.
Bir de gece şu.
Ama eğer gerçek hayatta böyle bir şey olsaydı <laughs> altımıza ederdik.
Aynen.
Düşünsenize asansöre biniyorsunuz, aşağı inmeye çalışıyorsun. Bu arada Slenderman çıktı. Böyle aşağı inmek istiyorsunuz. Bir anda bu asansöre ışınlıyorsunuz. Yani Slenderman falan çıkıyor. Slenderman çok uzun. Böyle asansöre giremiyor. Uy. Arkadaşlar kendimi gizleyeceğim. Slenderman. Slenderman. Beni kovalıyor değil mi?
Arkama bak. Arkama baktığım için bana bir şey yapmıyor. Arkama bakıyorum arkadaşlar ve bana bir şey yapmıyor. Arkama baktığım için bana bir şey yapmıyor.
Nasıl ya? Duvara baktığımda bir şey yapmıyor. Evet. Ona doğru dönmeyince bir şey yapmıyor. Evet. Ben arkamı dönüp ona bakınca
Ama bir yer, du, duvara toslaman lazım.
ya bana hayalet o kadar
Duvara toslarsan <laughs>
tamam mı? Direkt tek atmıyor.
duvara toslarsa Slenderman etkilenmiyor.
Slenderman öyle bir çakıyor arkadaşlar. Direkt öldürüyor. Değdiği an öldürüyor. Ama bu hayalet böyle üç kere falan bana.
Slenderman'den kurtulma yolu duvara toslama.
Evet arkadaşlar, Slenderman'den kurtulmak için duvarda psss
Hayır, duvara toslaman gerek.
böyle.
Böyle toslayın.
Slenderman.
Ben
Ee, on iki saniye, on beş saniye.
bin saniye.
Acaba ne çıkacak? Ben şey katil bir hayalet çok merak ediyorum.
Aynen.
Ben katil bir hayalet çıkınca yapmıştım. Slenderman, yine Slenderman çıktı.
Hemen duvara toslayalım.
Slenderman, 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 Slenderman.
Ben duvara tosladım.
Ben Slenderman'a bakacağım. Tıp tıp Slenderman'a bakıyorum. <laughs> Varla yok arasında böyle. Slenderman'a baktım. Varım ve yokum.
Ya öldürdü. Ona bir, bir kere baktım diye öldürdü arkadaşlar.
Anne. Ben sana bakmadım ki.
Ana.
Ay pis.
Ana. Yapımcılığı öldürmüşler. Kanları akıyor.
Tamam hadi. Diyor ki oyunumuz daha bitmemiştir. Geliştirme aşamasında şu an on bölüm vardı. yirmiye yakın bölüm getireceğiz. yirmi bölüm olacakmış. Jason. Jason kim? Arkadaşlar biliyor musunuz siz Jason'ı?
Jason'ı tanımıyorum. Ben biliyordum.
Jason.
Maskeli olan bir testereli adam.
Aa! Bu mu Jason?
Maskesi olan. Maskesi olan mas.
Bu gerçek hayatta şey filmlerinde hani böyle parmak arası değil tuvalet e, terlikleri var ya.
Jason'ı ben biliyorum.
İşte onlardan yani onların gibi maske takıyor.
Bir de elinde testere var. Bazen de kılıç var.
Evet ya abi ben girer girmez ölüyorum ya.
Bazen de silah. Aynen.
Jason var ya. Kaç. Run. Dırırırı. Arkadaşlar acaba daha gelmeden atlarsam ne olur? Yeri ışınlanıyoruz. İyiymiş. Arkadaşlar burada biri ölmüş. Zaten söylemesem bilmiyorsunuz. Bu arada testere.
Kaç testere.
Testere.
Dalga geçme, beni direkt öldürdü dalga geçme.
Şaka yapmıştım. Ya şaka yaptım ya. Testere şaka demem. Böyle beni kovalarken kaçtım. Çünkü ben çok yetenekli bir insanım.
Ben de yetenekliyim. Ben şapşal.
yedi saniye. Arkadaşlar sıkıntınız var. Videodan Michael Myers. Kim? Kim bilir neymiş?
Çok iyi.
Çekil.
Yok değilmiş. Ben bunu tanımıyorum ya.
Bu ne?
<laughs> Saçma sapan bir şey.
Bu ne be? Bir şey koymamışlar.
Saçma sapan. Neyse videonun sonuna gelelim artık.
Evet evet. Daha var. Şey, şey, şey. Mesela zombi koymamışlar, vampir koymamışlar, kurt adam falan koysalarmış. Güzel olabilirmiş böyle. İlla canavar diyorsanız gidin bir Granny falan da koyun yani. Yani Baldi falan da koyabilirler.
Baldi falan koyun.
Freddy koyabilirler.
Aynen.
Hiçbirini koymamışlar. Ama yirmi bölüme çıkaracaklarmış. Michael Myers yine aynı adam çıktı.
Kat Minacılaft.
Ya çıkın ya. E, e, kaç.
Değil. Ezik. Kaçıyorum ben.
Asansör da çıktı bu hatta beni yok etti.
Ben arkaya gidiyorum. <laughs> Vallahi beni takip etmiyor. Ben kaçtım.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video gelmesini isterseniz like atıp <laughs> abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağım.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.